Selam Track Builder severler, ben Rory. Hot Wheels Dans Partime hoş geldiniz. Bugün size pist eğlencemi göstereceğim. Yapılışını görmek ister misiniz? Hazır mısınız? Başlayalım. Bu dans partisine başlamak için ihtiyacım olan ilk şey müzik. Gerçekten havalı bir şarkı çalan bir pist yapacağım. Bu fırlatıcı partiyi başlatmak için ihtiyacım olan şey. Bu pisti desteklemek için odamda farklı eşyalar kullanacağım. Bu anne babamın eski eşyalarından bulduğum bir teyp. Akıllı telefonlardan önce böyle müzik çalıyorlardı. Oynat düğmesine bastığınızda müzik çalar. 3, 2, 1, başla! Oo! Oynat düğmesine basmak için başka bir şey kullanmalıyım. Bu işe yarar mı? Çok kısa. Çok kalın. Peki ya bu kalem? Evet! Bu kalemi fırlatıcıya bantlayabilirim. Oyna düğmesine basmak için yeteri kadar güçlü olacaktır. 3, 2, 1, başla! Evet, işe yaradı. Bu şarkıyı seviyorum. Şarkıyı daha sonraya saklamalıyız. Disko topu olmadan parti olmaz. Bir sonraki pistimin bu şeyi ışıklandırmasını istiyorum. Bir fikrim var. Bir fener. Harika yansımalar elde etmek için feneri disko topunun hemen altına koymalıyım. Feneri açmak için bu parçayı kullanabilirim. Güzel. Yerinde durması için biraz lastiğe ihtiyacım olacak. Şimdi bu parça feneri açacaktır. 3, 2, 1, başla! Evet! Pekala. Bu oldukça havalıydı ama şimdi ışıkların kalanını kapatmanın bir yolunu bulalım. Işık düğmesi oldukça uzak. Bu pisti desteklemek için daha fazla eşyaya ihtiyacım olacak. Bu masayı ve başka bir mini tabureyi kullanalım. Bu harika olacak. Fazladan bir fırlatıcı ekleyelim. Çok fazla hızdan zarar gelmez. Bir deneyelim. 3, 2, 1, başla! Neredeyse oluyordu. Ah! Pist çok dik. Biraz daha uzun olması için bu kulenin altına daha fazla destek eklemeliyim. İşte oldu. Bu pisti biraz daha yukarı kaldıracaktır. Hadi tekrar deneyelim. Hadi git!
Evet, işte oldu. Işıklara bakın. Şimdi pist dansı zamanı. Bu pist dans pistimiz olacak. Hiç bitmeyen bir dans partisi gibi arabaların sürekli yarıştığını görmek istiyorum. Arabalar tam burada dans pistine girecek. Buraya bir güçlendirici, oraya bir başka güçlendirici. Dans pistine bakın. Sonsuz bir döngü. Aşağı inme zamanı. 3, 2, 1, başla! Ah, ne oldu? Bu güçlendirici eğime çok yakın. Aracın dönüş hızı çok fazla. Buraya biraz daha mesafe ekleyelim. İşte şimdi süper oldu. Hazır mısınız? Başla! Evet, işe yarıyor. Sanırım partiyi başlatmaya hazırız. Pekala, pist eğlencesi zamanı. Müziği durdurun. Hazır ol, başla! Evet. Şimdi disko topunu aydınlatma zamanı. Başla! Evet! Vay canına, çok havalı. Şimdi ise ışıkları açma zamanı. Başla! Woohoo! Şimdi bu arabaları piste çıkaralım. Hadi git! İşte bundan bahsediyorum. Hadi dans edelim. Başlıyoruz. Hadi git! Evet! Sallayın. Dans edin. Hot Wheels dans partisine katıldığınız için teşekkürler. Siz pistle nasıl eğleneceksiniz?